Böyle kuru kuruya da çorba yedin sadece ama bir yumurta falan bir şey kırsan mı yanına ister misin? Ama organik yumurta değil, gezen tavuk yumurtası değil, düz yumurta.
Teşekkür ederim. Ben biraz da makarna alırsam bana yetecek. Eline sağlık.
Aynı tabağa koyacağım. Çünkü başka tabağa bulaştırmak istemiyorum deterjanlar. Bu uçmuş fiyatlar, biraz dikkat etmek lazım.
Bir sudan geçirsen iyi olurdu ama tabağı.
Hiç gerek yok, o da bir sos ekler üstüne diye düşünüyorum. Zaten dediğim gibi yani deterjanlar uçmuş gidiyor. Bizim böyle insanlar olarak birazcık dikkat ediyor olmamız lazım, değil mi? Değil mi Bego? Masraf çok.
Ben doydum. Çok güzeldi arkadaşım. Ellerine sağlık.
Böyle mi vazgeçireceksin beni?
Neden?
Senden.
Sorun bunlar değil ki. Yani en büyük sorun bu değil, daha büyük sorunlar var.
Biz beraber olduğumuz müddetçe çözemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Göreceksin. Ben o sırada taş olsa da yerim. Siz muhabbet etmez misiniz sofrada?
<laughs> Of.